Evet değerli badminton sporcuları ve camiası, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, raketler gelmeye devam ediyor. Onu belirteyim. Yani farklı kulüplerden, farklı yerlerden geliyor. Gördüğünüz gibi bunlar tam kırık. Tam kırık raketler var. Efendime söyleyeyim. Kimisinde de çatlaklar var. Değişik çatlaklar var. İşte görüyorsunuz burada da çatlak yerleri görüyorsunuz. Yine bu da tam kırık gördüğünüz gibi. Evet, biz bunların tamamını yapıyoruz. Hiçbir endişeniz olmasın. Bugüne kadar oldukça önemli sayıda badminton raketini tamir ettik ve yaptığımız tamirlerin birçoğunu gönderdiğimiz kulüplerde test ettirdik. Yani işte Beypazarı'nda, İstanbul Metin Oktay'da, efendime söyleyeyim, aklıma gelenler bunlar. Başka kulüplerde de gönderdik ve bunları tekrar kullanılıp bize kısa videolar atılmasını rica ettik ve ben de bu videoları sosyal medyada paylaştım. Yani tamir lafta kalmadı, yaptığımız tamirler test edildi ve bugüne kadar, şu ana kadar bunlar gayet sağlıklı bir şekilde kullanılıyor. Yani bu raketleri bir defa kurtarıyoruz. Yani olur mu olmaz mı o aşamayı çoktan geçtik. Bunları test ettirdik. Yaptığımız iş bir böyle sanal ortamda haybeye bir iş olmasın. Bu manada bunun testini de yaptık. Ve bunları kurtarıyoruz gerçekten. Bu ekipmanlar hakikaten sporcular için olmazsa olmaz. Bu tamir ettiğimiz raketlerin size sağladığı büyük avantajlar antrenmanlarınızda, müsabakalarınızda veya kulübünüze daha fazla sporcu kabul etmenize imkan ve olanak da sağlıyor ayrıca. Benim sayamadığım veya anlatamadığım, sizlerin çok daha iyi bildiği başka bir sürü de avantajı vardır. Bunların biz ekonomik değerine bakarak gerçekten tabii bizim için pahalı ekipmanlar ama Avrupa'da bunlar nispeten daha uygun. Onlar kendi kazançlarına göre bunları satın alabiliyorlar. Ama ülkemizde durum biliyorsunuz, paranın durumu malum, her şey ateş pahası. Biz bunları gerçekten uygun şartlarda ve ekonomik bir şekilde yapıyoruz bu tamirleri. Bugüne kadar yaptırılanlar zaten bunu biliyorlar. Çevrenize, eşinize, dostunuza sorabilirsiniz ve zaten görüyorsunuz yani bu şartlar sağladığımız için bize yeteri kadar bol miktarda da raket gönderiliyor. Hiçbir şüpheniz olmasın. Yani bu raketin fiyatı işte şu kadar lira, tamiri de bu kadar lira değil. Oldukça uygun. Şu anda ben bu rakamı telaffuz etmiyorum ama oldukça uygun şartlarda bizimle iletişime geçerek bunu öğrenebilirsiniz. Evet, tamirlerimiz devam ediyor. Hepinize spor hayatında bol başarılı bir spor yaşamı diliyorum. Teşekkür ederim.